Merhaba arkadaşlar, ben Sabri. agunzagun Gaming'in başka bir bölümüne daha hoş geldiniz. Grand Theft Auto San Andreas'a kaldığımız yerden devam ediyoruz. En son ne yapmıştık bakalım, dur hatırlayacağım, durun, hayır söylemeyin, hatırlayacağım. Bu Bruno Mars falan demiştik. Falan filan patlatmıştık yerleri. Ha tamam, hatırladım. Evet tamam, neyse. Şimdi arkadaşlar hırsızlık görevinden devam etmeyeceğim. Senaryoyu biraz devam ettirelim. O zaten bundan önceki oynadığımızda hırsızlık görevinden değildi hani. Hırsızlık görevinin bir parçası değildi.
Hey,
Ney?
I hate that new howitzer film.
Ya siz ne konuşuyorsunuz lan?
Blame society.
Konuşmayın lan. Şimdi beyler, ben göreve gitmeden önce birkaç alışveriş yapayım. Ammunition'dan. Ammunition. Gidip alalım şey falan, ney falan, işte bir şeyler alalım kardeşim. Ama ne alalım? Aa, yeni silah açılmış alınmaya.
All top quality pieces.
Ne alabiliyoruz? Assault'ta tamam. Bir Assault alacağım şimdi, durun. O ayrı. Bir tane şunu alacağım.
Wise choice, sir. Wise choice.
Değil mi? Değil mi? Çok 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 bilge bir seçim. Bir dakika şimdi. Rifle'ımız var. SMG'ye gerek yok. Armor. Ha. Asıl gelme sebebim bu. Buraya.
Perfect for killing, pure and simple.
Değil mi? Bunu adamın kafasına geçirerek öldürebilirim. Mal. Desert Eagle mı açıldı? Ne oldu? Sanırım. Desert Eagle mı alsak? Yok ya, şimdilik iyi. Tek 9 muydu bizimki? Micro SMG. Tek 9 diye hatırlıyorum ben. Ha, evet, doğru hatırlıyormuşum.
Works well in a crowded area.
Bunu daha çok seviyorum ben. Micro SMG'ye göre hani daha çok seviyorum. Combat Shotgun mı? Bu hangisi lan? Ha, alsak mı ki? Bunu alalım lan.
Hope you kick some ass.
Bir tane daha alalım. Evet, çok iyi. Throne. Tamam.
The revolution is coming.
Şimdi gidelim. Evet, devrim geliyor. Gelsin bakalım. Devrim geliyor. Kaçın. Hepinizi yiyecek devrim geliyor. Devrim geliyor. Devrim geliyor. Devrim. Neyse. Şimdi devrim bir kenara bırakalım. Devrim için acelemiz yok. 90'larda dedi adam devrim geliyor diye. Yıl olmuş 2012, hala devrim yok. Lan ayrılın lan.
Marcus of Queensberry rules only, baby.
Ayrılın lan. Oo, çift olarak dövüşüyorlar. Ne vuruyorsun be?
Çift olarak dövüşüyorlar. Saygı duydum. Ancak yemez. Biz şimdi <laughs> şurada bir oyunumuzu kaydedelim. 3 dakikayı geçirdik bile. Göreve gidelim artık hadi. Forever Alone olduğum için onların
Hello?
Who am I speaking to?
ilişkisini bozmak istedim. Kim arıyor?
It's CJ.
CJ.
Hey, Truth, is that you?
Sabre. CJ Sabre değişmez.
Might be.
İkimiz de konuşuyoruz.
Might be a government algorithm trying to pick your brain, so don't admit anything.
Ne olacak? Truth çıktı karşımıza. Truth.
Whatever, man. What's up?
I need a favor, Carl.
Nasıl söylüyor CJ? Ben onu anlayamadım bir türlü.
Thought I could cash in some karma chips.
Truth işte.
Your credit good?
Truth. Bir söyleyemiyorum şu kelimeyi ya.
I took some fellow travelers deep into the desert on a peyote safari a few nights back.
Lanet olsun.
We faced the inner light and communed with the Lizard King.
Doğru düzgün bir şey seçeydin. Nick seçeydin kendine.
Sound fun. How'd it go?
Bak Egan Zegan demesi ne güzel işte.
That's the problem. I don't know.
Egan Zegan ne güzel.
I'm in Los Santos.
Oh sade.
I woke up at a Japanese bathhouse about an hour ago.
Ne öyle söyleyemiyorum işte.
I have no idea how I got here or where the others are.
Ya söyleyemiyorum işte ya.
They probably fine.
I don't think so. They were Brits, a band and their managers. They have no experience about the desert.
Aha İngiliz. Şey falan alıyoruz herhalde.
Okay, where'd you make camp?
Şu Pol'ü.
I can go have a look.
Bizim Pol var ya, Pol.
I took them up Barco del Oeste.
Kent Pol. Aa biri kaçıyor. Vazgeçti, kaçmıyor.
Fantastic sunset.
Şu yanda.
Best start looking for them up there.
Gördünüz mü bilmiyorum. Köşede. Ya böyle el kol hareketi yapıyorum da işte kimse görmüyor. O kötü. Go find Paul and May. Oley yaşasın, sonunda onları buluyoruz. Ha, tam da istediğim araç geldi çünkü dağlık yerlere falan çıkacağız şimdi. Müziğimizi de açalım. Şaka yaptım. Ne müziği? Ne müziği ya? Şimdi arabayı dağıtmadan götürelim bakalım biraz. Biraz fazla değil. Eninde sonunda dağıtacağım için hani. Lan hadi. Oley korna. Lan! Kornaya basacağım diye adama basıyordum. Uuu çok yanlış anlaşılacak bu. Adama basıyordum. Ya bak dağıttım işte aracı senin yüzünden. Ne yavaş bir herifsin, ne yavşak bir herifsin. Allah belanı versin senin ya. Üf, dağıldı artık araba bir kere, artık ne halimiz varsa görebiliriz. Mesela şu çakma Elvis'leri ezelim. Bir tane. Aa, oo, polis ya, polis. Polis nereden gördün ya? Gel anca adam ezdiğimi gör. Biri beni dövse ama bir şey yapmıyor. Ne piç bir polissin ya. Of ya. Buradan tüm şey lan.
My car!
Buradan tüm şey polislerine sesleniyorum. Los Venturas polislerine. Hepiniz piçsiniz. Evet tamam. Şu an içim daha rahat. Bu da benimle ya. Oha! Çarpıyordum lan az kalsın. Of çok özür dilerim. Çok lan oha! Yürü git lan. He, ne oldu? Yakarım arabanı. Öyle kimse benimle şey demez. İşte beni al ya. Ya ben polisi döverim ama ha. Orta boka bana geliyor anasını satayım.
Hadi çölde bu. Aa, uçak. Gelsin çölde bulsun. Oha!
Screw you!
Bence de screw you. Heh, tamam, düzelttik aracı. Devam edebiliriz buradan. Allah'ım ya. Çok heyecanlı geçiyor. Hayır ya, yapma şunu, araçsız ortamdayız. Araçsız ortamdayız. Dağıtma şunu, dağıtma şunu, dağıtma şunu. Takla açma öyle. Koduğumun malı. Millet burada petrol topluyor, sen ne yapıyorsun? Araç LPG'li yok lan. Yedek lastikmiş o. Ben de tüp falan sandım arkadaki. Oha! Ya ama ibneli. Oha, çevirdim lan. Ulan harikayım ya. Harikayım ya, lanet olsun. Of. Ya süperim. Şaka bir yana. Harikayım ya. Araç öyle ya öyle dönmüşken kaplumbağa gibi yine çevirmesini bildim de yalnız ben yanlış yollardan gidiyorum. Çok yanlış yollardan gidiyorum. Oraya girersem benim ağzıma eder devlet. Amerikan devleti. Bizim devletin bir şey yapacağını sanmıyorum. Yani ne alaka değil mi şimdi? Area 51'e karışamazlar hani. Burada araya kaçta? 69 muydu? 62 mi? 31 miydi? 52 mi? Neydi? Buradaki neydi lan? 69'du sanırım. Hatırlayamadım da şimdi. Tam da arazi aracını işte tam işte bu yüzden. Aa, oha! Tam burada oha buradan da döndüremem dedim ama döndü. Aman tanrım ya. Aman tanrım, çok iyiyim. Hadi CJ, hadi buradan çıkabiliriz. 8 dakika oldu. Tamam, buradan döndüremem artık diyecektim ki. Döndürebilir miyim? Döndürürüm lan tabii. Ayıp ettiniz. Ne kadar kötü bir şoför olduğumu da görüyorsunuz. Benimle yani eğer yolculuğa falan çıkarsanız böyle geçeceğinden emin olun. Hani böyle sürerim gerçekte de. Tabii gerçekte böyle sürersem daha ilk taklada kafamız, boynumuz bilmem neremiz falan kırılır, kopar. Fatality yeriz direkt. Orası ayrı. Ama canınız sağ olsun ya. Canınız sağ olsun. Ne olacak? İşte bu yüzden bana kimse ehliyet vermeyecek eminim. Şimdi haritaya bakmanın vakti geldi artık. Şuradan yardırabiliriz. Evet. Şurayı işaretledim. Bu sefer doğru düzgün yoldan gidelim.
Of ya, lanet olsun, çok iyi drift. Drift mi? Drift mi sayılıyor bu? Bilmiyorum. Ama iyi yani kaydırdım da hani şimdi o drift'e mi girer girmez mi yoksa beceremedim değil mi ben? Ben beceremem. Oo, hayır hayır hayır. Bir dakika, tekrar durduralım. Buradan şuraya dönersek tamamdır. Ki zaten oraya gelmişiz bile. Tamam, o zaman buna... Oha lan! Bu ne sikim sonik bir hava. Hardal rengi gibi. Bok rengi de diyebiliriz isterseniz. Böyle ishal olursun, böyle sararır iyice. O renkte de diyebiliriz. Aa, kuşlar. Merhaba kuşlar. Oyundaki tek hayvanlar. Bir bunlar bir de sinekler. Hiç başka hayvan yok zaten. Heh. Sonunda gelebildik. Bu sikim sonik havada gelebildik.
Hello?
Evet CJ, bulursun böyle.
Hey, anybody out here?
Evet.
Truth sent me.
Evet, gerçek bunu gönderdi.
Hey, over here.
Gerçekten bunu <laughs> gönder.
Hey, man, you all right?
Uf, iğrencim. Uf.
Fucking hell. I'm fucking hanging.
Kinel mi? Ne diyorsun? Ya hay ya bak.
Stone me bloody crows.
Ha bak, Kent'in İngiliz
Oh, where am I?
I dunno, mate.
aksanını seviyorum da bu malınkini sevmiyorum.
I was having a dream. I was wanking over some fat bird's tits when this twat turned up.
Çakıp ağzının üstüne çakasım geliyor bunun İngiliz aksanını duyunca. Nefret ediyorum bunun İngiliz aksanından.
Macca, you fucking psycho. You did it again, didn't you?
Maker, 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 evet.
That peyote was shite. You're lucky I brought some tabs
Maker, tamam.
I've told you a million times not to put stuff in my fucking drink.
along.
Evet, içeceğine böyle ot mot atmayın.
Oh, piss off, kidder.
İçeceğe ot mu atılır?
Who are you again?
Bana CJ, Sabri.
Oh, I'm a friend of the Truth.
Sabri deyin bence.
He said you guys might need a ride into town or something.
CJ çok sikim sonik bir isim.
But I'm a fucking raspberry.
You're not a fucking raspberry.
I can't feel my legs, RP.
Sakin olun beyler.
I've wanked the use out of them.
Just stand up, you soppy cunt.
Ya bence de kalk.
We go through this every weekend.
Ow, ooh.
Bir kalkamadım al herif.
Man, what the hell was y'all doing last night?
Anybody got a rat?
Harbiden ne bok yediniz siz? Aa, şimdi hava morardı.
So where I'm taking
Biraz önce kırmızıydı.
I got a pal, Rosie.
Oğlum ne biçim şey lan bu hava?
He's got some casino gig going down in Ventura. Sweet?
Ne yapıyor lan o?
All right.
Üstünü mü temizliyor? Ha, üstünü temizliyor.
Fuck off, string.
Oh, charming.
All right, ladies, let's go.
Hadi hadi hadi.
Come on, fucking northerners.
Well, it felt like I couldn't feel 'em, honest.
Kuzeyliler, Kuzeyliler nere oluyor? İrlanda falan tarafı işte. Neyse gelin bakalım. Unit lan işte şununla geldik bütün yolu lan. Kapı da falan kırılmış ama. Gelin gelin hadi. Hadi gelin hadi. Sen yanıma gel Kent. Kent Paul. Seni seviyorum, gel. Şimdi haritaya bakalım. Şuraya ineceğiz. Buraya nasıl ineceğiz? İşaretledik lan yolu. Şuradan dönelim mi?
So where's the rest of the band, guys?
Macca, where are the boys?
Yalan oldu.
I don't fucking know, do I? I remember snakes.
Bence biliyor olabilirsin Maker.
Lots of snakes.
Maker. Ne güzel.
It's a snake farm not too far From here. We can go check it out.
Yılan çiftliği mi? Yılan çiftliği. Şimdi ciddisiniz yani. Bildiğimiz böyle tıs tıs yılan çiftlik.
You look as pale as a drowned baby, man.
Onun çiftliğini ne yapayım lan ben?
Oh God. I think I'm gonna chuck.
Ulan o
P, what you need is some food down your.
hayvanlardan kurtulmak için ben nelerimi vermezdim hani.
A fried egg sarnie with mayonnaise will sort it.
Bunlar çiftliğini kuruyor. Ne işe yarıyor acaba?
Oh,
Böyle tarlalardaki şeyleri falan yediklerini biliyorum da
And what about a pickled egg?
pull over now.
fareleri falan. O konuda hani ya onu biliyorum da başka ne halta yarıyor ki bu yılanlar hani?
Shit.
Millet korkutmak dışında.
I've got
Ya mesela ben bir yılan görsem hani Yusuf Yusuf atar kaçarım şahsen arkama bakmadan.
the
Lan tamam sen de bir sus lan, kusa kusa bir hal oldun ya.
dry,
Kusması bitsin öyle gidelim.
dry heavies.
Evet doğru, haklısın.
Oh, I think it's past.
Geçti mi?
How about a pint of cod liver oil? That'll well sort you.
Tamam sen sus Meher, sen konuşmanı duymak istemiyorum ha.
Here we are. Look familiar?
Looks just like Salford to me.
Salford sus ya.
What are you talking about?
Bence de ne diyor bu?
Take a gander at 'em, fellers. Is that 'em?
He? Kim?
That there city boy has gone and been with my prize hog.
Kim lan?
Now I don't even get no sugar from her.
Ne oluyor?
And that one done screwed my steer.
Ne oluyor? Ne yaptınız siz abi burada ya?
I had a terrible aching in my grinds ever since.
Oha, bununla yatmamışsınızdır umarım.
I'm gonna slap you silly for giving me and my fella the red bumpies.
Üf, ıy, iğrençsin ibne.
What in tarnation?
İbne de değil ki. İğrençsin.
I'm a-fixin' to give you a whooping for what you gone and done to my young'uns.
Abo kaçın. Kaçın kaçın. Gelin gelin gelin. Lan gelsenize mallar.
Run, run like fuck.
Everybody in the car!
Evet. Hadi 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 gidelim şu mallar gelmeden. Uuu, kaktüse iyi geçirdim. Neyse hadi. Hadi gidelim.
Seems you boys had a good time.
He, öyle görünüyor.
Hey, what about the band?
We'll just have to pray they've made it to civilization. Keyboardist and drummers are 10 a penny anyway.
Vallahi iyi vakit geçirmişler hani.
Which casino is it?
It's called Caligula's. It's on the strip somewhere, I think.
Lan biz orayı soyacağız lan, gitmeyin oraya. Ha geliyorlar. Gelin gelin. Ya da gelmeyin, vazgeçtim, bu araç patlayacak gibi. Beyler siz gelin yanıma. Beyler çabuk gelin.
Boy, wait for me, sunshine.
Beyler gelin. Oha hayvan.
Don't leave me in their evil clutches.
Sen neredesin Paul ya? Şunlardan bir kurtulak tamamıyla. Ney lan?
You want to get blasted for
Ney lan? Hadi lan. Yiyorsa şimdi gelin. Yahu. Bu ne yapıyor? Bir dakika sen.
Kaç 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 kaç. Run like fuck harbiden. Hadi. Hadi hadi ya, bu Maker ne yapıyor ya?
Come on.
Ortalığın iyice ağzına sıçtım. Tamam döneceğiz, bekle. İlk önce sağlam bir araç ya. Çift kapılı nereden bulacağız? Bu ölmüş zaten. Şunlarınki çift kapılı değil. Şu desem bu da sağlam değildir. Yahu. Bana araç verin lan. Al polis. Polis bizi götürsene. Götürme lanet olasıca herif. Atlayın bir bakayım, gelin gelin. Aa taksi, bir dakika.
What kind of tits does this Rosie have? Big floppy sausage tits?
Ya gel Allah sen gel, sus konuşma.
Empty saddlebags or bee stings?
Rosie's a man. And stop touching yourself.
Evet.
It's just for comfort, Pablo. This is a stressful situation, man.
Taksiye alalım bari. Hadi.
Do I know you? Hey!
Hadi hadi hadi.
I'm stuck. Where your head at?
Ha siz dövün. Oo. Lan bir işe yaradılar lan, aferin, gelin hadi.
You're fucking telling me it is. Ah, can it, you two?
Hadi.
Hey, he started it.
Ya bu mal yine yanıma oturdu ya, of. Maker'dan nefret ettiğimi söylemiş miydim sizlere? Sanırım söylemiştim. Neyse. Böyle saçma bir şekilde burayı da atlattık. Şimdi hadi gidelim.
Now you kids have had your fun, but it's time for Daddy to play you some real music, man.
Tekrar bir sorun çıkmadan gidelim artık. Şu gazino mu istiyorlar, gazinoya mı gitmek istiyorlar artık?
Stop. And learn. The King has spoken.
Nedir? Ana ben burayı hatırladım lan, takla açmıştım burada.
Ooh, baby, let me get up on this step stools and check out your headlights.
Ehe.
Ooh, action.
Hey, hey gidi eski günler, hey. Neyse. Şeyin yakınlarındayız en azından, Allah sen turasın. Aa bakın geldik bile.
Now we're gonna get into this little song about doing it in the park.
Neyse yakındaymışız en azından, o iyi.
But you know the Love Giant don't play the ultimate disc in the dark.
U U U U.
But I do love the slide and the merry-go-round.
Ben çarpmak için uğraştım o kadar ama. Bu ne çalıyor ya, değiştir şunu. Radio X'i aç bari. Radio X. Hadi. Hadi. Anan eşliğinde gidelim. Anan zaaf. <laughs> Uf. Tamam bir daha. Of çok özür dilerim. Hadi. Hadi bitirelim artık şu bölümü.
Hadi gidelim. Hadi. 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 Woo! <laughs> Ay, bunu beklemiyordunuz değil mi? Ne bileyim, aslında onu gördükten sonra bekliyor da olabilirsiniz de bu havanın iyice boku çıktı yalnız, farkında mısınız bilmiyorum. Şuradan tuhaf yerlerde çıkmak da üstüme yok hani, onu artık anlamışsınızdır. Yani tahminimce en azından. Hop, hayır, evet, çok iyi. Hadi bakalım. Az kaldı. Caligula'nın yerini biliyoruz. Yavaş, aferin. Dıp tıp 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 bıp bıp. Tıp bıp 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 bıp.
That's a nursery rhyme for my generation.
Bıp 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 bıp.
We don't give a shit. We don't. I smoke cigarettes, I smoke cloves, I smoke anything that can go up in flames.
Çok özür dilerim, yine hepinizi ezdim.
I'm crazy. That was dancing.
Ya polis ne yapıyorsun mal? Aracın altına atlıyor ya.
Come on then. Let's go in and see Rosie.
Hadi. Evet görelim, hadi bakalım. İşte bizimki. Ken Rosenberg. Hey gide hey. Vice City dedi.
Kent Paul, here to see Rosie.
Evet.
Hey, boss, there's somebody here to see you.
Patron.
Oh, go away. I have a migraine.
All right, Rosie, son, it's me, Paolo.
Evet.
Oh, God. My despair is complete.
Hı.
Okay, let him in.
Bu ne triplerinde lan?
Rosie, how are you, me old son?
I pray that one day I can escape my perpetual torment and retire in peace and comfort a million miles away from anyone I've ever fucking known, and instead, I get this.
CJ de şeyin bakıcısıymış gibi anasını satayım. Macker'ın. Daha doğrusu bu ikisi Macker'ın bakıcısı.
Come on, it's me, Kent Paul.
He, bizim işte Kent Paul.
Well, hello, Paul. What a pleasant surprise. Who the hell are these guys?
Ben CJ Sabri.
These are my boys, Macca and Carl.
Beğenmiyor mu lan?
What's up?
Seni döverim ha.
You want any speckled doves, boss?
Ben senin 10 yıl önceni biliyorum ulan.
I'm leaking on one right now.
Deli etme beni.
Top of the range, man.
Vallahi olay çıkarırım ha.
Well, it's fitting as I sit here up to my neck in a river of shit with every mafia gorilla from Liberty City to Los Santos pissing in my face that you, Kent Paul, should witness it.
Allah Allah, adama bak. Ben senin çocukluğunu da biliyorum. 70'lerde de bir oyun geçseydi. İyice coştu bu da.
What's the matter, son?
Too numerous, oppressively insurmountable, and depressingly fucking typical even to mention.
It's all right, bruv. Paolo can help. Give us some space, would you, son?
Edebilir. Ya umarım.
I'll give you a tinkle later.
Umarız.
All right, for sure.
Hadi.
Not you, Macca.
Ben gideyim.
Oh, you twat.
Sen dur şurada.
Unbelievable.
Ben gideyim. Siz ne haliniz varsa görün. Siz eski pampalarsınız. Aslında ben de eski pampalarınızdan sayılırım da. Ne oluyor lan?
Hey, Woozie, I think I found a way to scope Caligula's casino without causing too much suspicion.
Ha. Aha.
We could talk later.
Aha. Aha. Burada birini dövüyorlar.
You tried that grub at Cluckin' Bell yet?
Ha, konuşuyorlarmış sadece.
Uh-huh. Later, homie. Later on.
Neyse biz evimize gidelim artık.
Dude, give me that rock.
CJ kendine şey buldu, bir rahatlık buldu. Rahat bir şekilde içeri girmenin yolunu buldu. Neyse beyler, ben oyunu kaydedeyim artık şuraya gidip. Çok gigabyte olmuştur. Çok özür dilerim, yine ezdim yine. 22 dakika oldu neredeyse, 21 yani 21 21.50'lerde falan şu an. Biz oyunumuzu kaydedelim ve ondan sonra bitirelim artık. Çok uzun oldu yine. Değil mi? Çok uzun oldu. Çok uzattık. Çok bozduk. Vallahi çok bozduk. Ha, sen de gel altıma gir. Mal. Woo! 3, 2, 1. Dışk. O al ya. Kendi ara... Ya ne lan, ne arıyorsunuz? Ne?
Speak on it.
All right, Carl?
Ha. Ha.
It's me, Paolo.
Ha, ne var?
Listen, Rose is in a tangle, and I think you're the geezer to sort it out for us, okay, sunshine?
Ha. Ne olmuş?
Slip round the office and see me, double quick.
Sunshine? Sensin Sunshine.
Yeah, thanks, man. I appreciate the opportunity.
Aha. Woo! Sonunda içeri girmenin de rahat bir yolunu bulduk. Hadi oyunumuzu kaydedelim şurada. You had your chips. Cop wheels. Cop wheels'ın üstüne kaydediyoruz. Her neyse arkadaşlar, izlediğiniz için teşekkürler. Twitter, Facebook gibi yerlerden bana ulaşabilirsiniz. Oralardan bu videoyu paylaşabilirsiniz. Bir sonraki walkthrough'a kadar kendinize iyi bakmayı unutmayın. Hoşça kalın.